Selamlar arkadaşlar, ben yakın kampüs nokta com'dan Gökçegün. Hepiniz yeni bir SolidWorks ile Krank Biyel mekanizması tasarımı dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde çizdiğimiz parçaların montajını yapacağız. Hemen işe girişelim. Ee, öncelikle yeni bir sayfa açıyorum. E, fakat bu kez e, daha önce yaptığım gibi parça değil, bu sefer bir montaj açacağım arkadaşlar. Montaj e, şablonuyla açacağım yeni dosyamı. Montajı seçip tamam'a basabilirsiniz veya çift tıklayabilirsiniz üstüne. Ee, sol tarafta belge aç diye bir e, kısım görüyorum. Göz ata tıklarsanız buradan e, hemen ilk parçamı alarak işe başlayabilirim. Motor kapağımı çağırıyorum çünkü sabit olacak parça bu arkadaşlar. Direkt hiçbir yere tıklamadan şuradaki tike basarsanız direkt olarak yerleştirecektir. Ve montaj ekranında şöyle bir şey aslında vardı. Bu arada mouse, e, biliyorsunuz ekranı mouse'un orta tuşuna basarak çevirebiliyorum. Montaj ortamında şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Herhangi bir parçayı tutup sürükleyerek istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Fakat ilk çağırdığımız parça otomatik olarak sabitlenmiş gelir. Yani hiçbir şekilde oynamaz. Ki bütün montajı bunun üstüne kurabilelim. Bu parçanın üstüne kurabilelim. Sol üstten yine bileşen ekle diyerek arkadaşlar tekrar göz ata tıklayarak e, egzantrik milimi çağırıyorum ekrana. Herhangi bir yere koyabilirsiniz. Önce egzantrik milimizin sabitlemesini yaparak işe başlayalım. Bakın şu an bu parça hareket edebiliyor. Sağ klikle tıklarsam döndürebilirim. Ee, ve şu e, işi de yapabilirim. Bakın aslında burada yapmak istediğim şey montaj ilişkisini size göstermek. Bakın diyorum ki bu dairesel yüzeyle şu dairesel yüzeyle <coughs> pardon kontrole basarak şu dairesel yüzeyi seçiyorum. İkisini birden seçtiğim zaman arkadaşlar montaj ilişkisi diyerek bu iki parçayı artık kosentrik yani eş merkezli yapıyorum. Bakın buradan eş merkezli seçerek tike bir kere basıyorum. Bu parça artık o merkez etrafında yürüyebiliyor. Fakat ileri geri gitmesi sabitlenmiş değil. Bunu da sabitlememiz gerekiyor. Bakın şu yüzey de bu yüzeyle hem yüz olsun yani çakışık olsun diyorum. Onayladığım zaman artık egzantrik milim hiçbir yere oynamıyor. Montaj ilişkisini onaylayarak kapattım. Bakın egzantrik milim sadece artık kendi etrafında dönebilir. Hiçbir yere gidemez. Gördüğünüz gibi sağa sola çekmem hiçbir şey ifade etmiyor. Sadece dönme hareketini gösteriyor bana. Bunun dışında bir hareket göstermiyor. Peki biyel kollarımı, biyel kolumu, e, pimi ve piston başımı çağırayım. E, bileşen ekle diyorum arkadaşlar. Tekrar göz ata tıklıyorum ve diyorum ki biyel kolu, pim ve piston başını çağır. Aç dediğimde bir, iki, üç parçanın yerleşimini direkt olarak ekrana yapabiliyorum. E, şimdi bu parçaları birbirine sabitlemem gerekiyor, monte etmem gerekiyor. Pim arkadaşlar biliyorsunuz şu boşluğa girecek. Dolayısıyla pimin çevresini seçtim ve içerideki bu boşluğu seçtim. Ve montaj ilişkisi ver dedim. Gördüğünüz gibi yine ikisi de eş merkezli oldu fakat e, bu pim oynayabiliyor hala. Çünkü e, yatay olarak e, merkezlemedik.
Ee, bakın pimin ön düzlemini, şimdi bu iş mecburen düzlemlerle yapmak zorundayız. Çünkü pimin bu düzlemi, e, ya bu kısmı düzlemsel değil. Bu kısmı da, bu kısım da düzlemsel değil. Dolayısıyla bu iki parçayı birbirine e, mate'leyemiyorum. Doğal olarak şunu yapıyorum bakın. Pimin ön düzlemini piston başının ön düzlemine monte ediyorum. Yani çakışık yapıyorum. Onayladığım zaman bakın bu şu an e, pim tam olarak ortalandı. Piston başı da e, beraberinde hareket ediyor mecburen. Diğer bir ilişkim bu pimin çevresini yine gidip buradaki e, biyel kolunun içine monte etmek olacak. Ve son hareket olarak da arkadaşlar yine şunu yapacağım. Diyeceğim ki biyel kolunun ön düzlemini pimin ön düzlemine monte et. Onayladığım zaman e, artık bu objede beraber hareket ediyor olacak. Tek yapmam gereken şey arkadaşlar bu biyel kolunu ya da şu toplam mekanizmayı, montajı buradaki egzantrik mile e, monte etmek. Bunun için şunu yapıyorum yine. Şuradaki iç kısmı buradaki mile monte ediyorum. Fakat ileri geri oynama konusunda farklı bir e, durum yapmam gerekiyor. Bakın ona da şu. E, bu iki <coughs> bu iki kol arasındaki boşluğu ölçmem gerekiyor aslında. Onaylayayım bu. Çünkü hatırlamıyorum şu an. Değerlendir dedim, ölçüm dedim. Şu yüzeyle şu yüzey arasındaki farkı normal uzaklığı ölçmeye çalışıyorum. kırk milimetre. E, şu kısımla şu kısım arasındaki farkı ölçmeye çalışıyorum. Bakın normal uzaklık on beş milimetre. kırk eksi on beş yirmi beş. yirmi beş bölü iki de on iki buçuk. Yani ben şu yüzeyle şu yüzey arasına bir ilişki verirsem veya şöyle yapalım, şu yüzeyle şu yüzey arasında olacak, daha doğru olur. Bir ilişki verirsem, montaj ilişkisi. Bu ilişkide bakın çakışık değil de uzaklık ilişkisi olsun diyorum. Ve uzaklık da on iki buçuk milimetre olsun diyorum. Onayladığımda arkadaşlar tam olarak o biyel kolu o egzantrik milinin ya da o milin en azından ortasında olacaktır. Gördüğünüz gibi e, objemiz bu şekilde hareket edebiliyor. Fakat tek bir eksiğimiz var. Tek bir sıkıntımız var. O da piston başımız maalesef e, sa- sabit bir eksenel ya da eksenel bir sabitte e, hareket etmiyor. Dönebiliyor. Biz bunu istemiyoruz. Bakın bunun için de ilginç bir çözüm geliştiriyoruz. Ve diyoruz ki piston başımızın ön düzlemini, pardon sağ düzlemini genel montajın ön düzlemine ilişkilendir ve çakışık olsun bunlar. Bu şekilde yaparsak arkadaşlar piston başı mecburen her zaman tam olarak ortada kalacaktır. Bakın gördüğünüz gibi krank biyel mekanizmasının hareketiyle piston başı eksenelliğini bozmuyor. Sürekli aynı eksende hareket edebiliyor.
Aslında şuraya kadar gayet güzel gidiyor montajımız. Son bir işlemimiz daha var. O da bu biyel kolunu veya bu piston mekanizmasını kopyalamak. Yani bir, iki, üç tane daha kopya ihtiyacımız var. Çünkü dört pistonlu toplam bir sistemimiz var. iki stroklu veya. Çünkü biliyorsunuz ikisi aşağıda, ikisi yukarıdadır bu sistem. Peki şu üç parçayı seçtim. Yani biyel kolu, pim ve piston başını seçtim. Bileşen eklerinin altında, bileşen eklerinin altında montaj ilişkileri ile kopyala seçeneğini seçiyorum. Ve diyorum ki arkadaşlar bakın üç tane bize montaj vermiş. Eş merkezli. Bakın tıkladığım zaman zaten neresi olduğunu gösteriyor bana. Uzaklık yine tıkladığım zaman hangi yüz olduğunu gösteriyor. Ve çakışıklık. Çakışıklıkta hatırlıyorsunuz. Pistonun sağ düzlemini montajın ön düzlemine çakıştırmıştım. Diyorum ki eş merkezlilik olarak burayı al. Uzaklık olarak bu yüzü al. Ve çakışıklık olarak da yine e, montajın ön düzlemini al. Onayladığım zaman bakın direkt olarak o pimi, e, o pistonu oraya kopyalıyor. Şu an döndürdüğümde bu sorunu görmüyorum. Peki tekrar kop e, kopyalamaya girdim ve dedim ki arkadaşlar bu bu yüz ve ön düzlem. Onaylıyorum. Bir işim daha var. Bunu aşağı baktığına bakmayın. Birazdan onu düzelteceğim. E, bu mil, bu yüz ve ön düzlem. Ve onaylıyorum. Gördüğünüz gibi dört tane pistonum var. Bu pistonu eğer siz şöyle yukarı doğru çekerseniz tam olarak oturacaktır. Bunu da yukarı doğru çekiyorum. Evet, pistonlarım oturuyor. Çünkü iki taraflı aslında yapışabilir ön düzleme ve o yanlış tarafı seçti. Fakat biraz yukarı çekince o kendi kendini düzeltir. Şu an egzantrik mili döndürdüğümde bakın dört pistonun da hareketini görüyorsunuz. Fakat ben bu pistonu ilk modellediğimde biraz uzun modellemiştim. Sonradan düzelttim. Sizde biraz bu uzun olabilir. Bunu özellikle size göstermek istiyorum aslında. <laughs> Bende de hala bakın neredeyse birebir, yani bu kadar yakın olması aslında çok da mantıklı değil. Piston başını biraz kısaltalım. Bunu da şöyle yapabiliyorsunuz. Bunu da göstereyim. Piston başını seçip arkadaşlar şuradan parçayı düzenle dersek eğer e, montajı kaydetmen gerekiyor diyor. Peki kaydet diyorum. Belgeyi yeniden oluşturman gerekiyor diyor. Peki oluştur diyorum. Ve montajı kaydedeceğim yeri seçiyorum. Montaj bir diye kaydettim. Ve gördüğünüz gibi piston başının içine girdi. Piston başının içinde arkadaşlar şunu diyebiliyorsunuz. Döndürme işlemini, pardon piston başı, şu piston başının içindeyiz. üçün yani içindeyiz. Döndürme işleminin skecini yani çizimini düzenle. Bakın gördüğünüz gibi ilk yaptığım piston başının ölçüleri hala buradadır. altmış olan değeri seçiyorum. Sizde bu değer seksen olmalı. Ve elli beş yapıyorum. Onayladığım zaman piston başı biraz kısalıyor gördüğünüz gibi. Tekrar onaylıyorum. Ve E, sketch'i onaylıyorum arkadaşlar. Ve de parçayı en son onaylıyorum. Yani bütün onaylama işlemlerini yaptıktan sonra bakın bütün pistonlar elli beş birim uzunluğunda, elli beş milim uzunluğuna dönüyorlar. Yani artık elli beş yazarsanız o kısma şu sürtünmeden kurtulacaksınız. Zaten biliyorsunuz bu montajı yapmamızın en büyük amacı e, sürtünmeleri veya çalışmadaki hataları görmek. Peki bu dersin sonuna geldik. Fakat bir sonraki derste ne yapacağımızdan bahsedelim biraz. E, hareket etüdü yapmayı göstereceğim size. Yani bu montajı hareketli bir şekilde e, oluşturmayı, farklı hareketleri nasıl verebileceğimizi göreceğiz. E, bundan sonra da arkadaşlar aynı montajı e, gerçekçi bir şekilde, yani ışıklı bir ortamda doğru malzemelerle nasıl sunabileceğimizi göreceğiz. Ve e, bir sonraki aşamada da artık animasyonumuzun renderını alarak, yani bir video haline getirerek nasıl sunabileceğimizi göreceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, klasik hatırlatmalarımı yaparak videomu bitiriyorum. Eğer videoyu yararlı bulduysanız lütfen like butonuna basarak videomuzu beğenin. E, subscribe butonuna basarak kanalımıza abone olabilir ve yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. w w w nokta yakın kampüs nokta com sitesini ziyaret ederek de e, şu ana kadar çektiğimiz bütün videoları görüntüleyebilirsiniz. Dinlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere.